Herkese merhaba. Bugün İslam inancının tam kalbine, yani her şeyin merkezinde duran o tek ve eşsiz varlığa odaklanacağız. Allah'a. Onun varlığını, birliğini ve onu bize tanıtan o güzel isimlerini anlamaya çalışacağız. Ve bu yolculuğumuz şöyle bir başımızı kaldırıp baktığımızda gördüğümüz o muhteşem evrenle başlıyor. Aslında her şey bu basit ama bir o kadar da derin soruyla başlıyor. Hiç gece gökyüzüne bakıp ya da bir çiçeğin o inanılmaz detaylarını inceleyip bu nasıl olabilir diye düşündünüz mü? Bu kusursuz düzen bir tesadüf mü yoksa bize bir şeyler mi fısıldıyor? İşte o fısıltı bizim başlangıç noktamız. İslam düşüncesine göre cevap tam da bu düzenin içinde gizli. Gezegenlerin yörüngelerinden bir kar tanesinin o eşsiz yapısına kadar evrendeki bu şaşmaz uyum sanki büyük bir ressamın her esere attığı imzası gibi ve bu imza tek bir yaratıcıya işaret ediyor. Bu ayet var ya, adeta bir meydan okuma gibi. Bize diyor ki, hadi bir eleştirmen gözüyle bak evrene, bir hata, bir uyumsuzluk, bir çatlak ara. İşte bu kusursuzluğun kendisi, arkasındaki o tek ve yüce iradenin en büyük kanıtı olarak önümüze konuluyor. Ve bu düzenin arkasında mantıksal bir zorunluluk olduğu savunuluyor. Şöyle düşünelim, bir şirkete iki tane C E O aynı anda yönetmeye kalksa ne olurdu? Tam bir kaos değil mi? İşte aynı mantıkla evrende birden fazla ilah olsaydı, iradeler çarpışır ve bu gördüğümüz mükemmel uyum anında bozulurdu. Demek ki bu düzen tek ve rakipsiz bir güç kaynağına işaret ediyor. İşte evrendeki bu muazzam düzenin bizi getirdiği o tek yaratıcı fikri İslam'ın tam merkezine, kalbine yerleşiyor. Bu ilkenin adı tevhid, yani birlik inancı. Şimdi gelin bu temel direğin ne anlama geldiğine biraz daha yakından bakalım. Tevhid en basit tanımıyla bu. Ama sakın bunu sadece matematiksel bir bir olarak düşünmeyin. Bu çok daha derin bir şey. Evrenin arkasındaki iradenin, gücün, amacın tek ve bölünmez olduğu fikri. Yani hiçbir şey ona benzemez, hiçbir şey onun dengi olamaz. Bilirsiniz, bir şeyi anlamanın en iyi yollarından biri onun tam zıttına bakmaktır. İşte tevhidin tam karşısında da şirk duruyor. Tevhid o mutlak birliği savunurken şirk ise Allah'a inanmakla beraber başka güçleri, varlıkları, hatta kavramları ona ortak koşmak, denk görmek demek. Ve bu İslam inancında en temel ilkenin, o kırmızı çizginin ihlali sayılıyor. İşte bu eylemi yapan, yani Allah'a ortak koşan kişiye de müşrik adı veriliyor. Bu kadar net bir ayrım olması bile tevhid ilkesinin İslam inancında ne kadar merkezi, ne kadar tartışmasız bir yerde durduğunu bize gösteriyor. Peki iyi güzel de bu tek ve eşsiz yaratıcıyı nasıl tanıyacağız? O sadece soyut bir kavram mı?
İşte İslam'a göre cevap onun isimlerinde, yani sıfatlarında gizli. Esmaül Hüsna, yani en güzel isimler, onun özelliklerini anlamamız için bize açılmış birer pencere gibi adeta. Hadi en bilinen iki tanesiyle başlayalım. Rahman ve Rahim. İkisi de merhametle ilgili evet ama aralarında inanılmaz güzel bir fark var. Düşünün, Rahman'ın merhameti tıpkı güneş gibi. Işığını ve ısısını iyiye de kötüye de, inanan ya da inanmayan herkese ayırt etmeden verir, değil mi? İşte bu, dünyadaki bütün yaratılmışları kapsayan genel bir merhamet. Rahim ise o daha özel bir şefkat. Ahirette özellikle inananları kucaklayacak olan o derin merhamet. Sonra alim var, yani her şeyi bilen. Ama bakın, bu sadece bizim bildiklerimizi bilmek değil, aklımızdan geçen o anlık düşünceleri, kalbimizin en derindeki niyetleri, her şeyi kapsıyor. Onun bilgisi mutlak, sınırsız. Kur'an'daki şu ifade bu sonsuz bilgiyi ne kadar da şiirsel anlatıyor, değil mi? Onun bilgisi olmadan tek bir yaprak bile düşmez. Bu aynı zamanda evrende hiçbir şeyin başıboş, tesadüfi ya da anlamsız olmadığı fikrini de bize veriyor. Ve bu sonsuz bilgi sonsuz bir görüşle, yani basir sıfatıyla birleşiyor. Ama hemen aklınıza bizimki gibi bir görme gelmesin. Bu bir göze ya da ışığa ihtiyaç duyan bir görme değil. Zifiri karanlık bir gecede kara bir taşın üzerindeki kara karıncanın o minicik adımını bile gören, her an her şeyi kuşatan bir farkındalık. Ayetinde vurguladığı gibi gizliymiş, açıkmış fark etmez. Her şey onun görüş alanında. Tabi bu inanç bir mümin için hem yalnız değilim diye bir güvence veriyor, hem de her an görülüyorum diye bir sorumluluk hissi yüklüyor. Görmesi gibi işitmesi de mutlaktır. Semi, bir kulağa ihtiyacı olmayan bir işitme bu. En sessiz fısıltıları, hatta dilimize dökmediğimiz, sadece kalbimizden geçirdiğimiz o duaları bile duyan. Fark ettiniz mi? Bu sıfatlar aslında hep birbiriyle iç içe, birbirini tamamlıyor. İşiten aynı zamanda bilendir. Gören aynı zamanda bilendir. Bütün bunlar bir araya geldiğinde evrenin her anının farkında olan, her şeye hakim bir yaratıcı portresi çıkıyor ortaya. İşte bütün bu bilme, görme ve duyma mutlak bir güçle taçlanıyor. Kadir, yani her şeye gücü yeten, yaratmak için yorulmayan, zorlanmayan, ol demesi yeten bir kudret. Ve bu mutlak güç, onun dilediğini yaratmasıyla her an kendini gösteriyor. Bu aynı zamanda bize evrenin statik, bitmiş bir şey olmadığını, sürekli bir yaratılış halinde olduğunu da anlatıyor. Peki tüm bu konuştuklarımızı, yani evrendeki düzenden başlayıp Allah'ın birliğine ve sıfatlarına kadar uzanan bu koca konuyu özetleyen hap gibi bir şey var mı? Evet var. Kur'an'daki en kısa surelerden biri olan İhlas suresi adeta bütün bu inancın bir manifestosu, bir özeti gibi.
Daha surenin adından başlıyor her şey. İhlas. Anlamı ne? Samimiyet, saflık, içtenlik. Bu isim bile bize surenin mesajının ne kadar arı, ne kadar duru olduğunu, inancın en saf, en öz halini içerdiğini fısıldıyor. Yani tüm o fazlalıklardan arındırılmış saf bir inanç. Düşünün, sadece dört kısacık cümle ama her biri inancın temel bir sütununu yerli yerine koyuyor. İlk ayetle temel atılıyor. De ki o Allah'tır, bir tektir. Bitti, tartışmaya kapalı. İkinci ayet, onun kimseye ihtiyacı olmadığını, tam tersine her şeyin ve herkesin ona muhtaç olduğunu ilan ediyor. Son iki ayet ise akla gelebilecek bütün yanlış anlamaların önünü kesiyor. Onun bir ailesi, çocuğu, eşi ya da ona benzeyen herhangi bir şey olabileceği fikrini kökünden tamamen reddediyor. Yani kısacası İhlas suresi ne yapıyor? Bir Müslümanın zihnindeki Allah tasavvurunu kristal kadar berrak hale getiriyor. Onu bütün insani eksikliklerden, benzetmelerden arındırıyor ve inancın merkezine o mutlak birliği, benzersizliği ve her şeyin kaynağı olduğu gerçeğini çelik gibi sağlam bir şekilde yerleştiriyor. Peki, bütün bu konuştuklarımız, bu kavramlar, bu isimler, bu inançlar ne işe yarıyor? Bunlar sadece teolojik, soyut tartışmalar mı? Yoksa her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyi duyan ve mutlak güce sahip tek bir yaratıcıya inanmak, bir insanın dünyaya bakışını, olaylar karşısındaki duruşunu, ahlakını ve hayattaki amacını kökünden değiştirir mi? İşte asıl üzerinde düşünmemiz gereken soru belki de budur.